Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de ilk bir şey yapacağım. O da kaldırılmış sekiz bit mini oyununa tekrardan girmeyi göstereceğim size.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Bugün Türkiye'de ilk bir şey yapacağım. O da kaldırılmış sekiz bit mini oyununa tekrardan girmeyi göstereceğim size. Bunu nasıl yapacağız? İlk başta Google'a sekiz bit minigame yazıyoruz. Zaten göreceksiniz. Aratıyoruz. Ve ondan sonra burada H T T P S inbox brawl stars nokta com bir şey bir şey Project Laser yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ve ilk başta biraz bekleyelim. Şu an internet biraz kötü.
Vay canına! Ne diyor bu?